Videoyu başlattım. Merhaba arkadaşlar, bugün bu cross'la oynayacağız bu maçı. Şu anda aktif olarak TikTok'ta yayındayız.
Dolduruyorum.
Bakalım ilk YouTube videom olacak, nasıl olacak? Şu anda Valorant'ın en zor elosundayız. Hadi bakalım. Bu arada Sasha Boy abimiz Çağlar abi. Çağlar abi <laughs> ne yaptın? <laughs>
Ettin hemen bana.
Hadi Naş.
Çağlar abi şu silahını alabilir miyim?
Silah var.
Aldım. Ben bir pikleyeyim Çağlar abi ya, bekle.
B'de düşmanlar var. Kafadan. Ayakta kalan son oyuncu.
Çağlar abi sana yazar bu bana.
Nasıl öldün oğlum?
<laughs>
Benim silahla vursaydın iyiydi.
Spike ortada düştü.
Ben orada senin silahını satmayacaktım aynen. Kanka bir Clove B'de Nice Clove 280 vurdum.
Bir düşman kaldı.
280 vurdum bir can. Adam en son A'daydı kanka ona göre. <laughs>
Burası.
<laughs>
Acaba ne diyor? Şu an takım muteledim.
Diyor ama.
Hiçbir şey demedi.
<laughs>
TikTok'ta yayında olduğumuz için mecbur mutelemek zorundayım.
Şey diyor, adam buradan sıktı ya ne anlatıyorsun diyor bedo.
Ha. Pardon kanka, görmemişim. En son A'da görmüştüm adamı. TikTok'ta yayında olduğumuz için ufacık bir küfürde ban yiyoruz o yüzden.
Biraz önce sen ne dedi duydun mu bedo?
Şimdi adamlarda Willow var. Sıkıntı.
Mevta. Spike A'da düştü. Paralandı.
Koş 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 koş. Sol boş sol boş.
Şahin uçtu, kör oldu. Bir düşman kaldı.
Hadi be. Bu cross'la tutturamıyoruz şeyi, o yüzden zor ya. Ama bu cross'la oynayacağım bu maç boyunca. Çünkü öbür cross'larla sarmıyor. <laughs> Challenge. Şu an 6 kill'imiz var. 6 kill'de bu cross'la aldık. Hadi bakalım. Bu cross'la kill rekorumuz 40 kill falan aldım. Bunu da yayında yapmıştım ama video açık değildi. O zaman da Yücelik Immo Elo'da falandık. Ama video açık değildi. Bakalım bu maç kaç kill'imiz olacak.
Hadi Çağlar abi.
Çağlar abi Clove'a 280 vurdum. A kurdu herhalde. En son B'deydi. Bayağı vurdun herhalde adama.
Sağlıyorum.
Bir can olması lazım.
Görüldüler.
Baya baya.
Çağlar abi en sevdiğin tatlı ne? Atla atla düş, atla atla bir can adam.
Tek tabanca.
Ay.
Enti abi enti.
<clears throat> Sorry sorry.
Olur böyle şeyler, olur böyle şeyler.
Biraz vurmuşum ama.
Enti abi enti.
Çağlar abi senin rank neydi?
Ekip çalışmış.
Çağlar abi şeyde oynuyordu.
Batırmasın.
Hangi e-spor takımında Fnatic bunu çağırdı Çağlar abi ama reddetti Fnatic'i. Sen Zula'da e-sporcuydun değil mi abi?
Zamanında tabii.
Güzelmiş abi. Ben de Wolf Team'de çok iyi oynuyordum. Güzelmiş abi senin. Pikle de vur birini hadi. Şuraya bir smoke var mı Clove? Acil acil acil.
İkinci var.
Clove neden beni dinlemiyorsun? Çok güzel flash pick atacaktım. Ya bu Elo'nun sorunlarından birisi de bu. Acaba nerelere attı bizim Clove smoke'larını?
Ayakta kalan son oyun.
Yani bu oyunda aim'den daha çok takım oyunu, game sense önemli olduğu için insanlar böyle yaptıkça bu elo'lardan çıkamıyorlar. Vahşi Kelebeği tebrik edelim. Neden smoke atmadın?
Sövüyor, biri sövüyor. Bedo biri sövdü sana var ya.
Clove mu?
Evet.
<laughs> Evet.
Clove bak beni delilendirme. Sana sadece smoke at dedim nazik bir şekilde.
Dedi ki orada oraya sokma otur, akşam akşam beni sinirlendirme dedi, sövdü sonra.
Çağlar abi öyle mi dedi, yemin et. Sanırım buraya gelmeyecek ya.
Reyna burada.
Bir ulti baksam ölecek.
Ara ve dur.
Ya hayır.
Şimdi eğlenme sırası bende.
Helal lan.
Spike yerleştirildi. Av başladı. Bir düşman kaldı.
Çöz çöz sen çöz. Çöz çöz Spike çöz. Otur çöz.
Burası.
Ace atacağım, sus.
Şahin uçtu.
Çöz lan çöz.
Spike'ı imha et.
Sis atıyorum.
Abi ace gibi.
Dünyamızı
Takım neden böyle oynuyor anlam veremiyorum gerçekten.
Hadi işim gücüm var.
Bedo 40 kill al benden 100 jeton. Valla Apo onu başka yerde de başka çalış. Şu an bu cross oynayacağız bu maç bakalım nasıl olacak.
Buralar.
Gerçekten bu arayı tahmin edemiyorum ben. Bekle Çağlar abi bekle bekle.
Şahin uçtu. Kör oldu.
Bekle.
Canları bir, canları bir.
Şahin kör oldu.
Ayakta kalan son.
O ne oğlum?
Aa, ben niye bu cross'la oynuyorum ya? <laughs> Şurada nokta cross olacaktı tak tak.
Canları bir abi.
Çağlar abiye güveniyorum. Çağlar abi adam bir 360 vurdum. Pardon 720 vurmuşum.
<laughs>
Komik mi Ege? Ben güldüm mü?
O zaman ben senin esprine gülmüyorum de.
Şaka yaptım.
Son 30 saniye.
İleriyi tarıyorum. Bana avcı derler.
Spike yerleştirildi.
Oh, aldı bu ikisini de.
Abi güzel bu ulti attın. Bravo. Abi arkanda arkanda arkanda.
Abi arkanda, abi arkanda.
Bir
<laughs> Arkandasın.
Abi arkanda.
düşman kaldı.
Üçü tamam.
Helal be abi.
Oha.
Abi.
Helal lan.
O benim arkama nasıl geçti? <laughs>
Abi eline koluna bacağına ayağına sağlık.
Tek tabanca.
Gerçekten iyi oynadın.
Asla vazgeçme.
Çağlar bazen ayağıyla falan da oynuyor o yüzden.
Arada bir şov yapmak lazım.
İlk kill mesela ayağıyla aldı değil mi?
Evet.
Bana klibini attı mesela ayağıyla oynarken. İstiyorsanız atabilirim size chat.
Aklıma şu engelli çocuk vardı ya, Valo oynayan, o geldi.
Valo oynayan engelli çocuk mu var? Smoke at smoke.
Biri yalan.
Bu ne birader, hepsi 117 yemiş.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Ele alır diye. Abi sen ne yapıyorsun? Gerçekten reportlayacağım şimdi, az kaldı.
Odaklan Sova.
Hile olduğunu düşünmeye başladım.
Bana bile değil.
Bir arkada kalıyor.
Birer birer.
Av başladı.
Abi bu cross'la oynanmıyor ya, çok zor. Her round vuruyoruz ama devamı gelmiyor.
Buldum.
Neyse ben şu cross'a alışayım.
Mala bak ya.
Gerçekten adamlara round vermeyiz. Hadi bakalım.
Sürünün peşine takılıp.
Şaka mı? Bunlar ne yapıyor ya?
Spike yerleştirildi.
Gömüldü. Ultim hazır.
Bir çağlar abi.
Şahin kör oldu. Bitti.
Ben ne yapıyor ya?
Dolduruyorum.
Bir düşman kaldı.
Aşağıda aşağıda. Helal lan size. Oha ne oldu? Daha da bozduk, bekle. Aa geldiler bir de rampaya dash attı. Ya. <laughs> Lan ne yapacağınız siz skor tablosunu görüp ya. NT be.
Tamam bro.
Sadece yayın için 50 bin 45 bin liralık sistem aldım. Ama gerçekten çok kötü.
Atıyor mu?
Yani agresif oynamamız lazım. İlkten ulti basıp flashlarımla koşacağım.
Ara birini buldum.
Hay senin.
Şahin kör oldu. Bir tane daha.
İyi var, siyah aldık. Zaten kalkanımız yoktu. Ama Sage'imiz ölmemiş daha. Ama hile yok. Under'dan.
Ben şey
Alfa. Burası.
Sen drone'u side'a at abi, side'a at. Rampa boş. Rampayı sal direkt, gir direkt side'a. At drone abi side'a.
Uç bakalım. Etkisiz.
Biri var.
3 Heaven
Yeter.
Bir düşman kaldı.
Oldu bitti. Kısa bir mola.
Cross güzel ya. Neyin trollüyorum ki ben bu cross'la? Buraya gelsene. Heal var.
Av vakti.
Bekle bekle.
Uç bakalım.
Paralandı. Şahin kör oldu.
Bir düşman kaldı.
Uyusun da büyüsün.
Silahın var mıydı?
vardı.
Spike yerinde. İşimiz bitmiştir.
Kontrolünü alacağım.
Av vakti. Sesleri salıyor.
Bekle.
Burası. İzci yok edildi.
Tamam boş ver boş. Rampaya gitme Ege, niye oraya gidiyorsun?
Senin
Silah var.
Silah var.
Tamam çekil.
Şahin kör oldu.
Ege sen side'a gitmen lazım ama neyse side'a açtılar bizimkiler. Gel gel.
Temizlendi.
Dolduruyorum.
Helal lan.
Av vakti. Sesleri salıyorum.
Gel gel side side boş, gel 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 gir direkt. Heaven'da var, bekle bekle.
Şahin kör oldu.
Drone gönderiliyor.
Şahin kör oldu. Biri gitti.
Bir düşman kaldı.
Bu üç. Ultim hazır. Bu kadardı.
Sana koyuyor sadece ya.
Cross olur mu?
Ara ve bul. Sesleri salıyorum.
Smoke attı arkaya.
Şahin uçtu.
Birini buldum.
Görüş kısıtlanıyor. Ultim hazır. A'da düşman geliyor. Tut.
Ultim hazır. İleriyi tarıyorum.
3'te 3.
Güzel.
Av başladı.
İyi mi?
Biri yalan.
Bekle bekle vurma. Vuruş atacağım.
Tertemiz.
Side boş, Cypher yok. Bir Heaven da var, bekleyin. Güzel bol. Atıyorum flash side'a, bekleyin atıyorum.
Sesleri salıyorum.
Drone gönderiliyor.
Birer birer.
Geliyor, tut.
Allah.
Düşman işareti.
Lan çekil lan Clove.
Dolduruyorum.
Clove o smoke ne? Bekle geleceğim Ege.
Spike B'de düştü.
Şansın yok.
Çıktı.
Bir düşman kaldı.
Şimdi eğlenme sırası bende.
Bir düşman kaldı.
Bu üç.
Ayakta kalan son oyuncu.
Şahin uçtu.
Nice.
<laughs> Çağlar abi şu an aklına ne geçiyor?
Evet trollüyordu hani Sage.
<laughs> Sage han trollüyordum kanka.
Sage trollüyordu hani.
<laughs> Hızlı bir şekilde girmeyin.
Tamam.
Av vakti. Sesleri salıyorum.
Helal lan size. Ya direkt gir gel side'a. Bekle flash atacağım side'a.
Uç bakalım.
Şahin uçtu. Dolduruyor. Kör oldu.
Side backside'da var.
A'da düşman görüldü. Uyusun da büyüsün.
Heal var mı Sage?
Kaldı.
Heaven heaven.
Flash atıyorum. Helal.
İnsan her gün formunda olmalı.
Bu arada bu Vandal desenini beğendim. Kiminse güzelmiş bayağı. Sanırım Sage'in ama olsun. Sen bana troll dedin, alındım. Hala özür dilemedin.
Sesleri salıyorum. Şahin kör oldu. Şahin kör oldu.
Ulan ya çıkıp beni vurdu. Sage ikisini de vur, kaldır beni, aldık hele. Çağlar abi el al. Ah be, bir şey diyeyim mi? Ona bir mermi tak diğerine diğerine ona da diğerine geçeceksin. Hepsini dört tek bir mermi atacaksın. Bekle. Sage heal. At at at.
Şahin kör oldu.
Ulan ya ölüşümü gördün mü?
Şahin kör oldu.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike A'da düştü.
Yük bitmiş. Biri gitti.
Bir düşman kaldı.
Şimdi eğlenme sırası bende.
Bir düşman kaldı.
4.
Son 30 saniye.
Kaçsana be.
Ulan ya. NT NT big NT big NT.
MT.
Gel.
Ara ve birini buldum.
Bak.
Şahin
3'te 3.
gömüldü.
Nasıl ölmedi o ya?
Site oğlum site'da ya.
Ayakta kalan son oyun.
Abi nasıl?
Enti enti. Onu alsam short ile almıştık.
Gir 11 12.
Sayı.
Adam uzaktan peekledi.
Bizi güçlü kılan birlikte olmamız.
Adam şey kutunun dibinde sandım, o yüzden short ile koştum. Oha, adamlar 12 olmuş. Nasıl verdik?
Avva.
Smoke attı böyle.
İzci yok edildi.
Agresif oyna, agresif oyna.
Bitti.
Bir düşman kaldı.
Temizlendi. Şahin uçtu. Kör oldu.
Evet.
Geldi geldi, City geldi, City geldi.
Direnmeyi bırak.
Helal. Allah kahretmesin. Sendeyiz Çağlar abi.
Spike B'de düştü.
Helal. Helal. Solda solda solda.
Bir düşman kaldı.
Helal lan size.
<laughs> Nice nice.
Ben o cross'la vuramadım uzaktakini ama NT bravo size. Gördün mü Çağlar abi? Gel gel, zıpla zıpla.
Bariyer kuruldu.
Spike düştü.
Girdim girdim, bekle, ses yapma.
Yeter. Yerinde. Mevta. Avva. İzci yok edildi.
Tamam, short'um var, güzel.
Sis atıyorum.
Bir düşman kaldı.
Bravo.
Şahin uçtu. Kör oldu.
Elinize sağlık beyler.
Şahin uçtu. Kör oldu.
NT NT. Nice.
Elinize sağlık. 40 kill aldık arkadaşlar bu arada da. Eline sağlık Çağlar abi. Gerçekten çok güzel oynadın.
Bu arada Jet 100 tane atacağım diyorum.
Biz Zula Esports'u olarak. Aa, 40 vur demişti değil mi? Apo 40 vur 100 yasan atacaksın demişti Apo.
Evet.
Yani elo bildiğimiz olarak bu ama bu elo gerçekten düşük bir elo değil. Valorant'ın en zor elolarından biri, gerçekten yemin edebilirim. Yani bu elodaki insanların çoğunun eğimi gerçekten çoğu immolardan daha iyi. Şimdi YouTube videosundaydık. Ellerinize sağlık arkadaşlar. Chat'in bir şey demek istediği var mı? Yani ilk YouTube videosunu çektim. Nasıl oldu kalitesi hiçbir fikrim yok. Edit yaparız.
Bedo iki kişi al bence.
Kalitesi çok iyi olmaz ama görüşmek üzere diğer videolarda arkadaşlar. YouTube'dakilere abone olmayı unutmayın. TikTok yayınlarıma da gelmeyi unutmayın. TikTok yayınımdayken yapıyorum bu videoları artık. Yayın dışı hiç oynamadığım için. Kendinize iyi bakın.